Koruma altındaki çocukların performansı duygulandırdı. Harman Yeri 1915 oyunu Erzurum'da sahnelendi.
Yazıyor! Bizden olsun. Çanakkale zaferi bizim. Yazıyor! Yazıyor!
Erzurum Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü ile Devlet Tiyatroları İşbirliği'nde sahnede parlayan Küçük Yıldızlar projesi hayata geçirildi. Bu kapsamda tiyatro çalışmaları yapılıyor. Koruma ve bakım altındaki çocuklar sahneye çıkıyor, oyun sergiliyor. Harman Yeri 1915 adlı tiyatro oyunu da onlardan biri oldu. Koruma altındaki çocukların sahnelediği oyun Erzurum Devlet Tiyatrosu sahnesinde izleyiciyle buluştu. Milli mücadele temalı oyun sanatseverlere duygu dolu anlar yaşattı.
Vatan toprağına düşmüş binlerce yiğidimin ruhları şad olsun.
Çocuklar daha önce Şinasi'nin Şair Evlenmesi adlı oyunuyla sahneye tanışmışlar, ardından Çanakkale 57. Alay temalı oyunuyla milli tarih bilinci kazanmışlardı. Programda konuşan Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Hasan Aykut, Harman Yeri 1915'in yalnızca bir tiyatro oyunu olmadığını vurguladı. Aykut, bu çalışmaların çocukların özgüvenlerini arttırdığını, kendilerini ifade etme becerilerini geliştirdiğini ve sosyal hayata aktif katılımları desteklediğini söyledi.
Vatan toprağına düşmüş.